Sağda çocuk odası dedik. Onun biraz ilerisinde büyük bir salonumuz. Girişte tam karşıda mutfağımız. Şimdi sola dönüyoruz buradan. Şöyle ferah bir koridorumuz var. Ara hol. Şurada genel banyo ve tuvalet. Devam ediyoruz. Şurada bir tane oturma odamız var. Fransız balkonlu, güney cepheli ve büyük bir balkonu var. Oturma odamızın. Şimdi yatak odasına geçiyoruz. Yatak odasında benim dikkatimi çeken ebeveyn banyosu. Şöyle ideal ölçülerde bir ebeveyn banyosu var. Yatak odamızda yine burada Fransız balkon tipinde dediğimiz bir balkonumuz var. Evet, binamız tek daire üzerine 5 kat demiştik. Bütün cepheleri de açık ve güney cephesi çok, yani şu an etrafı güney cephesinde park var. Yani kapanacak bir durumda değil. Yani bu cephe hiçbir zaman kapanmayacak. Şöyle binanın terasına çıkalım bakalım. Tekrar girişi göstereyim de. Şu giriş, hemen sağda çocuk odası, sonra salon, karşıda mutfak, sola dönünce ebeveyn banyosu, yok pardon genel banyo, devamında yatak odası ve oturma odası. Üst kata çıkıyoruz. Üst kat dediğim teras yani. Ustam kolay gelsin.
Eyvallah.
Üst katta böyle ortak alan, herkesin kullanabileceği büyük bir terasımız var. Şöyle 30-40 metrekare. Bu ortak olan herkes kullanabilir yani burayı. Bütün daire sahipleri burada kullanabilir. Bir yukarıdan şehrin görünümüne bakalım. Şurası, şu kırmızı ışıkların olduğu yer çarşı merkez, Döşemealtı merkez.